Avusturya, muhteşem bir Avusturya gezisi. Arkadaşım olan İsmail Bey bizi Avusturya'yı gezdirmek için şehir içine girdirdik. Şehir içinde kahvaltımızı yaptık ve şu an Avusturya'nın şehrinde 10. Avusturya işte fethedilince bunlar 10 tane 24 tane Viyana yapmışlar. Viyana muhasaresi devam ederken hep Türkler aldıkça bunlar demişler ki bura değil, bu siz birinci Viyana'yı aldınız. Siz 5. Viyana'yı aldınız. Siz 10. Viyana'yı aldınız. En son 15. Viyana'ya kadar almışlar. Ondan sonra artık Türkler vazgeçmiş. O şeyi kaldırmışlar. Çünkü bunlar habire yeni Viyana yapıyorlarmış. Ama Viyana'da Viyana'ya gezilmesi, gözülmesi çok güzel bir şehirmiş. Ben hoşuma geldi. Şimdi insanlar nezih, insanlar rahat. Demek ki Avrupa'nın özünde var. Onun için Viyana'yı Mozart'la geçiyorum. Çok değişik bir şehir. Binalar ayrık değil. Binalar birleşik. Birleşik jenerasyon Türkiye'de var ya. Birleşik nizam. Aynı burada da binalar, şehrin içindeki olan binalar birleşik nizam. Çok enteresan ama ya. Çok da güzel bir şey.